Tartışılırken böyle sürekli böyle Kemal Kılıçdaroğlu olmasın, olursa kaybeder, olursa kaybeder diye aralara sürekli gir, girdiğinizde e, dolayısıyla sizin niyetiniz sorgulanır. O, o niyette zaten ya kendisi Cumhurbaşkanı adayı olmak istiyordur ya da Abdullah Gül'ü aday göstermek istiyordur. Yani üçüncü bir alternatif yoktu ki. Varsa söyleseydi.
Doğru.
Varsa söyleseydi.
Doğru.
Şimdi bu e, evet.
Ayrıca, affedersin, ayrıca T L bir e, hiçbir şeyi engellemiş değil. Ne münasebet engellemek. Bilakis gündeme aldığı zaman o konuyu daha da büyütüyor.
Hayır, bir de üstüne şimdi çete diyor. Yani çete sandığınızdan daha büyük diyor ve bizi çeteye mensup bir çete varmış.
Ben onu ben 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 bu sorunuzu duymamış olayım. Öyle bir zatı,
Tamam. Ben
Tamam,
böyle bir iddiayı
hayır
kapatalım o zaman.
katiyen muhatap
ben Levent'e söyle ben Levent Gültekin'e söyleyeceğim. Yani o çete hangi çeteyse onu açıklasın. Sonuçta Merdan Yanardağ içeride.
katiyen muhatap
Merdan Yanardağ içeride ama o dışarıda. Yani e, çıksın çıksın hangi çeteyse o çete.
katiyen katiyen muhatap almıyorum. Eğer Levent Gültekin'e bir şey Levent Gültekin'e bir şey söyleyecekseniz, hayır Levent Gültekin'e bir şey söyleyecekseniz ben Emre Hoca'ya da sordum, o sizi muhatap almıyormuş diyeyim.
Tamam, Emre Hocam muhatap almadı.
Tamam.
Ben e, bir çete e, imasında bulunmuş. O çete hangisi ise söyle söylesin, bilelim. E, kim hangi çeteye mensup onu ayrıca konuşuruz. E, sanıyorum süremiz bitmiş.
Süremiz bitti. Hocam çok teşekkür ediyoruz.
Ya ben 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 kendisine cevap filan da vermiyorum. Bir yanlışlık olmasın yani.
Tamam hocam, ben onu aldım.
Muhatap almıyorum.
Al, aldım hocam, anladık. E, izleyicimiz de şey yaptı. Nedir o? Yani siz e, almadınız ama.
Muhatap almıyor, kale almıyor bir yandan da gibi bir durum var.
Tamam, ben Merdan Yanardağ vekaleten aldım hocam. E, şey, e, bir yanıt verdim.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Kişisel olarak verdim.
Sağ olun çocuklar. Gözlerinizden öpüyorum, biliyorum yıkılmayacaksınız ve yılmayacaksınız, biliyorum.
Çok
Adalet, eşitlik ve özgürlük yolunda çalışanlar yılmazlar ve yıkılmazlar.
Sağ olun hocam, hep birlikte.
çok sağ olun hocam. Görüşürüz, saygılar.
Evet, kapatıyoruz. Bugün de.